Lan! Lan! Evet. Kızılırmak. Abi Sivas'ta kızıl akıyor bu, biliyor musun? Sivas'ta kızıl akıyor. Buralarda böyle şey. Oranın da toprağından. Değil mi abi?
Toprağından. Ben diyeceğim sen de toprağından.
Toprağından. Ha. Ama harbi kızıl akıyor. Orada verilmiş buna kızıl ismi. Bizim buralarda. Demek ki Sivas'tan aldı ismini. Bizim buralarda kızıl akmıyor. Burada zaten denize dökülüyor. Abi. Hadi şöyle bakayım. Ha. Aa, setteyiz. Gel. Malzemeleri de getirdin de. Bak oğlum ha, Kızılırmak. Gel. Bak ha, seninkinden içiyorum. Sen de benimkinden getirdiysen gel.